Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere lomber MR çekimi hakkında bilgi vereceğiz. Hasta hazırlığı yaparken, hastaların üzerinde metal bir eşya olmamasına özellikle dikkat edilmelidir. Bel ağrısı şikayetiyle gelen hastalar sıklıkla demir destekli korse kullanıyor olabilir, bu yüzden hastaya korse takıp takmadığı mutlaka sorulmalı ve aydınlatılmış onam belgesi alınmalıdır. Hasta, supin pozisyonda başı içeride olacak şekilde masaya yatırılmalı ve simetrik, düzgün bir şekilde yattığından emin olunmalıdır. Unutmayın, hastanın konforu sizin çekim konforunuzdur. Hastayı rahatsız eden herhangi bir durum varsa, gantri içine göndermeden önce mutlaka giderilmelidir. Lazer ışığı, hastanın krista iliaka düzeyine hizalanarak çekim için hasta gantri içine gönderilir. Hasta kaydı bilgisayardan açıldıktan sonra lokalizer görüntülerin ekrana gelmesi beklenir. Lokalizer görüntüler ekrana geldiğinde T2 sagital görüntüleri ayarlamak için görüntü alanları belirlenir. Sagital lokalizer üzerinden T12 vertebra ortasından başlayarak, alt kısımdan sakrum hizasına kadar alanı kapsayacak şekilde özenle planlama yapılır. Vertebra korpuslarına fazla yaklaştırmadan, abdomen hareket artefaktlarını önleyecek şekilde 3 planda ayarlama yapılmalı. Koronal ve aksiyel görüntülerde, vertebraları kesmeyecek şekilde ayarlama yapılmalıdır. Ve ardından sekans başlatılmalıdır. T2 sagital görüntüleme tamamlandıktan sonra T1 sagittal görüntüleme için aynı ayarlar kopyalanır. Sagittal görüntüler alındığında aksiyel ayarlamalar yapılır. T2 sagital görüntülerde tüm görüntü alanları vertebra aralarına paralel olarak ayarlanmalıdır.
Saturasyon bandı, vertebra korpuslarına fazla yaklaşmayacak ve görüntüleme alanı içinde kalacak şekilde konumlandırılmalıdır. Eğer FOV alanı dışında kalan bölgelerde saturasyon bandı olmazsa, görüntü üzerinde katlama artefaktı oluşabilir. Spinal MR çekimlerinde en sık karşılaşılan sorunlardan biridir. Ayarlamalar tamamlandıktan sonra, servikal MR çekiminde olduğu gibi, fareye sağ tık yaparak Deselect All ve Perpendicular işlemlerini uygulamayı unutmayın. Eğer hastada skolyoz varsa, bu işlemi uygulamak yerine koronal görüntü üzerinde tüm görüntü alanlarını disklerin açısına uygun şekilde hizalamak gerekmektedir. Görüntü ayarları yapılırken, hastada uzun bir fıtık hattı varsa, bu alanın kesilmemesi için slice bölümünden görüntüleme alanı artırılmalıdır. Hastada travma öyküsü varsa, T2 trim sagital görüntü almak faydalı olacaktır. Skolyozu olan hastalarda ise T2 koronal görüntü almak, hem sizin ayar yaparken konforunuzu artırır hem de doktorun teşhis koymasını kolaylaştırır. Çekim tamamlandıktan sonra, tüm görüntüler kontrol edilmeli, hareketli veya kalitesiz görüntüler varsa tekrar alınmalıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa veya beklediğiniz bir video konusu bulunuyorsa, yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler, hoşçakalın.